Selamlar arkadaşlar. Bugün Stardew Valley'in 68. bölümündeyim. 68. bölümle beraber devam ediyoruz. Şöyle bir bakalım hemen bayağı bir paraya ihtiyacım vardı. Para işini çözdüm. Salata tarifi göndermiş bana Emily. Güzel, tamam. Emily de bana yazıyor da Emily de yani ne bileyim hiç hoşuma gitmedi kız ya. Akşam akşam pazarı var. İsmi de güzelmiş yani. Akşam akşam pazarı var. Şunları sevelim. Tavşanın bir tane ayak vermedi yala bana. Yazıklar olsun tavşan sana da. Pamuk. Pamuk Allah cezanı verecek pamuk. Pamuk Allah cezanı verecek pamuk. Pamuk beni sevmiyor sanırsam. Seveydi şimdi verirdi. Tamam. Şu an tam bir yumurta verdi. Şöyle bir şey var. Şurada kalan yumurtam var mı? Var. Bir sefer daha bugün yumurta işine bir daha gireceğim. Hani yapabilirsem. Ondan sonra da ilerlememi sağlayabilirim. Hemen şuradan da sütlerimi alayım. Ne yapıyorsun çocuklar? Bu sütünüzü alayım böyle geçeyim. Keçi sütüm. Ha, keçiyi sıktım. Şey çıktı la. Cansu'nun sütü çıktı la. Senden süt yok. Sen sütünü ver bakayım la. Bir de seveyim seni. Hadi görüşürüz. Şöyle seramıza bir bakalım. Serada bir şey yok. Devam edelim. Şu yarasalar bayağı da kontrol etmiyorum. Yarasalara bir bakalım. Ay maşallah. Bunlar ne? Şeftali. Şeftali isteniyor mu? Yok ama çok güzel lan. Şeftali bayağı iyi. Efsane. Aferin çocuklar. Yarasalar iyi çalışmaya başladı. Bunlar şeftalileri şuraya koyalım. Meyve suyu olsun. Sütlerimizi koyalım. Şöyle koyalım. Hepsi çalışsın. Bunları da şuraya koyalım. Tıraş şey meyvelerimizi. Ahududu koyalım. Farklı farklı olsunlar. Bunları da satalım. Geri kalan malzemeyi satalım. Şimdi ne yapabiliriz? Bugün pazartesi. Giydim fesi. Kötü bir espri. Anlıyorum yani. Bugün görevim var mı benim? Yok. Akşam pazarı zaten var. Akşam pazarını zaten bekletmemi istiyor benden oyun. Bakayım şunu bir an bir alayım. Ha, şeyimiz hazır oldu. Onu da alalım. Gidelim alalım. Baltamız hazır oldu. Baltamızı da alalım. Baltamızla beraber zaten odun kasmaya başlayacağım. Hayvan gibi odun yapacağım. Ondan önce Robin'e gidelim. Robin'e bir gidelim. Robin'de şeye bakalım. Ha, şuradaki görev şeylerine bir bakalım. Görev alabiliyor muyuz? 3 gün boyunca zaten akşam pazarı var. Akşam pazarına bayağı bir şey yapmak istiyorum. Şuralarda görev var mı? Görevlere bir bakalım.
Bakalım bakalım bakalım. Aynen görev gelmiş. Şu görevi bir alalım. Ne istiyor? 2 düzine yumurta. 14 günde. 2 düzine çıkar mı benim orada? 12 tane çıkar mı? Çıkmaz. Tatlı su levreği. Nüfusu böyle devam ederse. Yakalamamı isteyecek galiba. Alalım bu görevi. Kaç tane istiyorsun? 10 tane tatlı su levreği. Tamam, onu hallederiz. Ayrıca de bunlar da panda para olaraktan dönüş yapar. Şundan bir kazmamı alayım ben. Yani pardon, baltamı bir alayım. Kazmayla balta çok karışıyor. Hiç yapacak bir şey yok. Sen ne geliştirebiliyorsun bana? İridium artık geliştirebiliyorsun ya da 1000 kolda bu. Bakır. En son yaparız sana bakırı. Buntere verebileceğim bir şey yok. Madenin de o tarafa gidelim. Robin'e bir evi geliştirmeyi soralım. <clears throat> Bu da bayağı iyi oldu benim için. Bunlar yani. Şimdi bak bak bak. Ağacı kesişe bak bak. Bak tak tak tak. 3 tane vuruyorum. Ağaç. Hop. 2 saniye içinde ağaç yıkılıyor. Efsane ya. Lan çocuk ne yapıyorsun Alex? Alex'le aram nasıl benim? 1. Sana bunu versem ne olur? De 1. Anca teşekkür etti geçti la adam. Hiçbir şey demedi. Çiftlik yapısı değil. Evi geliştirmeyi istiyorsak ha, 150 tane kereste istiyor değil mi? Keresteyi halledeceğim. Gizli koruya her gün gidelim gelelim. Onu da halletmeye çalışalım. Akşam pazarına da paramı da harcamak istemiyorum. Şu göreve başlayalım en iyisi. Tatlı su levreği nerede vardı? Yukarıda vardı. Yukarıdan bir başlayalım. 20 taneydi değil mi? 10 taneymiş. 10 taneyi çok kısa sürede ben tutarım buradan. Hemen hızlıca halledelim. Şu görevi halledelim. Demetrius'a götürelim. Haydi bakayım. Haydi rastgele. Bugün de bu görevi halletmiş olalım. Ya şu akşam pazarları günlerinde bir şey yapmayacağım 3 gün boyunca. Ondan sonra geliştirmelere devam edeceğim. Ayın daha yarısındayız zaten. Kış dönemi bayağı yavaş geçmeye başladı. Tam bir tane bulduk. Tatlı su levreği. 9 tane kaldı. Zaten balık tutmayı seven birisi olduğum için. Normalde balık tutmayı sevmezdim ama yani video olacağı için mecbur ben balık tutmaya başladım. Yani normalde sevmem balık tutmayı. Onun yerine hani çiftlikte bir şeyler yapmaya çalışırdım. Çünkü çiftlik daha önemli. Çiftliği geliştirmek daha kaliteli.
Ya yavrum o neymiş öyle ya? Dip balığısın tamam anladık da o kadar hızlı da gelip gidilmez ki. Hiç çekemedik. Balık boşa gitti. Hadi bakayım. Levreye gönder bakayım. Geliyor levreğimiz geliyor. Evet, levreye çekti. Sıkıntı yok. Aşağıdakini de alsak mı ki ya? Yavaş yavaş salalım. Sal sal. Tamam. Okey. Ne çıktı? İkişer tane tutma çıkmış. Ben bunu takarım abi. Ben bunu takarım. Eğer ikişer ikişer tutturursa bana levre efsane olur. Ya bir levrek yerine iki levrek tutarsak efsane olur şu anda var ya. Allah. Levrek geldi ama iki gelmedi. Tüh. Keşke iki gelseydi. Akşam pazarı başlayana kadar ben burada güzelce tutarım bence. Ve bitiririm diye düşünüyorum. Hop. İkişer tane ver bakayım levrek. Bir tane versin. Hadi bakayım. Yani bir tane bir tane de. Ne bileyim abi ya. İki tane levreye gönder la. Hadi la. Gidelim tek gönderiyor kardeş her zaman ya. İy, ucundan kaçtı. Tüh, yem bitti. Neyse yapacak bir şey yok. Linus da hiç kımıldamıyor la, orada takılıyor. Ananı avradım. La la la. La dur la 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 dur la dur la dur la dur. Allah cezanı versin la. O balık neyse bir türlü tutamıyorum. Dip balığı galiba ya. O kadar tuttuk şimdi tutamıyorum ya. Kaçıyor gidiyor. Bir saniye ya. Bir gücümüz azaldı. Şundan bir atalım bir tane. Hızlı bir şekilde getirelim şurayı.
Hadi abim akşama kadar hadi. Hadi balık gelsin hadi. Hadi ağam hadi ağam. Ver ha. Şöyle ya ha şöyle ya. Ne kitap geldi ya. Bu ne kitabıymış böyle. Her gün kitap gelmeye başladı bana. Galiba aşağı tarafın tüm kitaplarını topladık. Günter'in. Ya abicim git gayrı la git la, nasıl bir balıksın sen ya. Umut ediyorum da akşam pazarından çok tatlı şeyler çıkar da iyi şeyler çıkar da. Pek uğraşmam ya. Hadi bakayım. 3 oldu değil mi? 4 mü oldu bunlar? Yok. Ha 4 tane tutmuşum. Bayağı daha var. Daha yolum çok ya. Akşam olacak tabii, akşam geldi. 5'e kadar bitirebilir miyim ki? Zor. 7 günlük görevdi bu. Erken bitirmeye çalışıyorum ki yeni yeni görevler alabileyim. Daha hızlı bir şekilde getirebileyim ama işte her şey öyle şansa bağlı olduğu için o kadar da hızlı olmuyor. Ya bugün 6 tane falan olur en fazla diye düşünüyorum. 5'te çünkü direkt koşacağım aşağı doğru. Akşam pazarına gideceğim. Tabii 5'te başlıyor, 5'te başlıyorsa. Hadi bakayım. Hadi abim, hadi abim, hadi abim, ver abim. Ver abim. Aferin sana. Saçma sapan ver şeyleri. Abim seni bir kere tutayım la. Sen neymişsin? Ben bir öğreneyim la. Ne diyorsun? Ha, ne diyorsun sen? Bir kere tutayım la. Bir kere izin ver la. Senin hangi balık olduğuna bir bakmak istiyorum ya. Merak ettim ya. Bu kadar hızlı balık neymiş? Dip balığı. Yani dip balığısın. O kadar uğraştıran balık dip balığıymış. Akşam pazarda kurulmuş. Son balığımızı çekelim hemen koşalım. Hadi abim uğraştırma beni. Hadi. Aferin sana. Tamam. Şimdi hemen koşalım. La dur la dur la.
Şimdi şuna kasabaya hemen uçalım. Oradan da aşağı uçalım. Kaç tane yaptık bundan? 4 tane yaptık. 6 tane kaldı. Yarın 6 taneyi çıkartmaya çalışırım. Öyle sen de mi gidiyorsun lan akşam pazarına? Oğlum boş ver la, git demir memir döv. Senin işin değil burası. Liyah da gidiyormuş. Hoppa geldik sonunda. Bu neymiş? 250 gold karşılığında evine gönderebilirim. Yok istemiyorum ya. Daha yeni geldim zaten. Beni ne yapıyorsun? Baharat kokuyor. Olur. Aha benim kızım buradaymış. Bize ne lazımdı? Yumurta lazım değil. Kök tabağı lazım değil. Ringa lazım değil. Ahududu lazım değil. Turp. Turp. Aa turp. 6 günde yetişir. Turpa ihtiyacım yok galiba. Yok. Ördek. <clears throat> Büyücü kanepesi filana ihtiyacım yok. Büyücü kanepesi neymiş la öyle? Ey maşallah. Yok burada hiçbir şeye ihtiyacım yok. Sen ne satıyorsun dayı? Ver abi. Kırmızı kartal totemi. Pek de güzel değil ama hadi hayırlısı. Sen ne satıyorsun? Taş kurbağa, yaban havucu. Aa, yazın şeylerinden satıyor. Güzel. Şimdi yazın ben ne ekeceğim? Direkt ben buradan alabilirim. Korkuluklar. Burada ikisi var bende. Iridium şömine. Sen ne diyorsun ya? Dur sen bırak beni bir. Emily ne yapıyorsun kız? Tekrar favorim. Eşsiz. Sen ne satıyorsun dayı? Pek bir şey satmıyorsun yani. Anladım. Küçük meşale. Hiç. Karnabahar alabilirim burada sadece ya. Karnabahar alsam mı ki? Ya burada en güzel karnabahar. Neye bakıyorsun kızım? Orayı aldım ben. Karnabahar en pahalı olan değil mi? Yaz döneminde. Aynen. Bahar döneminde pardon. Bundan bir 100 tane alabilir miyim? 8000 falan ediyor galiba. Bir alalım. 100 tane alalım.
Bir daha da uğraşmam burayla. 100 tane ver abi. Bir de patates ver abi bana. 20 tane 30 tane sarsan. Hadi 40 tane sar. Tamam, 40 tane de patates alalım. Gerisinden de alalım. Lazım olur. Havuç alalım 10 tane. 10 tane fasulye alalım. Seramızda var ya, seraya belki ekebiliriz. Külah ne işe yarıyordu? Lala soğanı alalım bir de. 10 tane de ondan alalım. Lahana alalım 10 tane. Mavi ruhtan alalım 10 tane. Tamam. Okey. Şu an her şeyi aldık. Artık yarın da böyle takır takır toplarız burayı. İşimiz kolaylaşır. Böyle böyle toparlayacağız. Şuraya nereye gidiyormuş? Bir de buradan gidiş var. Bu ne lan? Şarkı söyleyip peri kızı yapmışlar. Orada deniz kızı. Peri kızları da uçuyor. Yani ne bileyim dayı, şunlara dokununca bir şeyler veriyor mu? Bu ne lan? Deniz kızı dedik, deniz balinası. <laughs> Deniz balinası geldi. Bittiğin zaman uyarıyor musun beni? Diyeceğim de daha bitmemiş lan. Ya şu deniz kızı da şu balinası bence ya. Görüşürüz. Eline koluna sağlık, ağzına sağlık bacım. Ne diyeyim? Balinaya selamlar. Bildiğim balina çıktı ya lan. Sen bir daha veriyor musun lan bana? Aynen. Ya kokuyor da bir kere veriyorum galiba. Tamam. Dayı sen ne yapıyorsun? Ne işe yarıyor? İngol'da çıkar mısın? Benim şeyim yanımda mı? Yanımda. Hadi la git çıkak bari la. Hadi çıkalım hadi. Balık tutuyorduk galiba burada, yanlış hatırlamıyorsam. Balık tutalım bakalım. Dur ben bir enerji... 3 balık yutayım. Şuradan bir alalım. Hoppa. Hadi dayı.
Ha, şuradaki inişi gösteriyor. Anladım. Ha, şimdi geldi. Atalım bari balığımız gelsin. Anam o ne? Ne balığı çıkıyordu ki la burada? Özel balıklar çıkıyordu diye biliyorum ama o kadar bilgim var sadece. Gel bakayım. Ana dur, çok kolaymış da burası. Dur dur dur. Dedim ama bir anda zıpladı. Kalamar balığı. Gece kalamarı. Ya güzel. Bura benim için biraz bir seviye bir tık şey kaldı galiba. Küçük kaldı galiba. Çünkü imlecim bayağı büyük. İstediğim gibi şey yapabiliyorum, çekebiliyorum. Tamam, yosun. Yani suyun altındayız. Yosun çıkıyor hala. Oo, hırçın balıksın sen ha. Hırçınlığını yerim ben. Benim imlecim büyük kardeş. Bir yere kaçamazsın. Yok artık. Kaçıyor la. Hop, ne geldi? Hortlak balığı. Güzel. <laughs> Hiç ellemiyorum. Kendi kendine çekti. Tamam, bir tane daha çektik. Gece kalamarı büyüyor gittikçe. Şöyle bir dev boy yok mu ya kalamar? Ha, ben buradan nasıl gideceğim geri la? Ha şey, dışarıda şey var değil mi? Işınlama vardı. O ışınlamayı kullanabilirim. La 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 la. Allah cezanı versin. Çok büyük bir şey geldi. Dayı. Dayı öyle bir balık yok. Öyle bir sıçrama şekli yok. Öyle bir şey yok abi. O ne öyle ya? İnsanla insan ol la azıcık. İnsan ol dediğim balık yani. Hayvan ol yani. Son balığımızı da çekelim. Ondan sonra gidelim artık. Buradan nasıl gideceğiz bilmiyorum ama. Dayı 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 dayı. Dayı dayı son balığımı ver. Son balığımı ver, öyle gideceğim. Hadi. Ver o balığı bana. Ver o balığı bana. Ne geldi? Hop, hortlak balığı. Hadi gidelim dayı. Çık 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 çık. Çık dayı çık. Kaç dakikada çıkıyor la buradan? 10 oldu.
20 oldu. 30 dakikada mı çıkacak? La oğlum battık la battık la. Bayılacağım şimdi ha. 30 oldu. Dayı kapıyı aç dayı. Allah seni kahretti dayı. Az daha öldürüyordu la beni. Herkes gitmiş zaten bizim kasabadan. Bir ben kalmışım. Gönder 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 eve gönder. <coughs> Gönder dayı gönder. Var mı burada bir şeyimiz? Yok. Okey. Balıkları satalım. Bize yolluk olsun. Sat ha sat. Dip balığı satma. Sat sat sat. Sat. Başka ne var? Şunu sat şunu sat. Tamam yeter bu kadar. Aha şunlar varmış lan. Ayıralım. At at. Satla seni de sat gitsin. Bunlar yaz ürünleri. Onları bir ayrı bir yere koyacağım. Ayrı bir yerde muhafaza edeceğim. Yani ilkbaharın şeylerini toplamış olduk. Güzelce onları da toplamış olduk. Onlara ayrı bir tane sandık yaparım. Sandıkla beraber onları ayırırım. Güzel bir şekilde gelmiş olur. Bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.